Evet, bugün beş Ocak iki bin yirmi dört Hedef yüz yetmiş net serisinin ilk videosuyla beraberiz. Aslında bu video daha erken gelecekti ama şartlar dolayısıyla video geç kaldı. Şartlar da şu, benim dişim kırıldı. Dişim kırıldıktan sonra çok çürüdüğü için dişim kırılmış ve dişimin çürüklerini temizlediler ve çok ağrılı bir süreç geçiyordu. Ben de her gün ağrı kesici almak zorunda kaldığım için bu da benim ders çalışmamı tabii ki de etkiliyordu. Ders çalışmamı etkileyince ben ders çalışamadım. Ders çalışamayınca da video paylaşmak istemedim. Önceki videomda bu serinin nasıl ilerleyece-, ilerleyeceğinden vesaire zaten bahsetmiştim. O videoyu izlemediyseniz kanalımda mevcut. Bugünkü videomuz hazırlık. Hazırlık yani plan program günü. Koçumla çarşamba günü görüştüm. Bu arada Kopilot rehberlikten alıyorum koçluğu da. Eğer siz de almak isterseniz şu an aylık ücreti bin iki yüz T L. Furkan yüz kodunu kullanınca aylık bin yüz T L'ye düşüyor. Her neyse. Koçumla programı yaptık. O şu an programı gösteremiyorum. Yani programları böyle konu konu yazdık hepsini tek tek. İşte A Y T matematikten şu yapılacak, bilgi sarmalı yapılacak vesaire diye. Ama şu an yanında bilgisayar veya başka herhangi bir tablet, telefon olmadığı için onu gösteremiyorum. Şu an dershanedeyim bu arada. Evde olsaydım onu da gösterirdim. Ben şeyi temize çektim bir de. Ee, o yazdığımız, konu konu yazdığımız programı ben gün gün çektim. Gün gün de şu şekilde yaptım. Bundan şimdi bahsedeceğim. Benim Türkçe netlerim bildiğiniz üzere biraz düşük geliyordu. Hani yirmilerde, yirmi beşlerde vesaire geliyordu. Ben de dedim ki o zaman her gün Türkçe branş denemesi çözeyim. Türkçe branş denemesi olarak da bilgi sarmalı çözüyorum. Şu anlık dokuzuncu denemesini çözdüm en son. Bilgi sarmalıdan gayet memnunum bu arada. Almak isterseniz kitapişler nokta com'dan alabilirsiniz. En uygun orada oluyor. Onu da daha da uygun almak isterseniz F R K N beş koduyla satın alabilirsiniz. Her neyse. Programda genel deneme olmayan her güne Türkçe branş denemesi koyduk. Arkasında analiz. Analiz de şöyle yapıyoruz. Atıyorum yazım kurallarında yanlışım var. Yazım kurallarında yanlışım çıktığında gidiyorum mesela. Şu an yanımda bu T Y T kimya ama bunun Türkçesi de var. Eğer kaynağınız yoksa üç adım, kaynağınız varsa eğer onlardan çözebilirsiniz. Yani bir test. Atıyorum yazım kurallarından bir yanlışım var. Bir test ondan çözüyorum. Noktalamada bir yanlışım var. Bir test ondan çözüyorum. Böylelikle yanlışlarım pekişmiş oluyor. Ve diğer denemeleri yanlış yapmamaya çalışıyorum. Haftada her gün işte genel denemelerim pazar ve pazartesi bu hafta. O günlere Türkçe ve matematik branş denemesi koymadım. Matematik denemesi Cuma'ya koydum. Ay pardon, cumartesiye koydum ve çarşambaya koydum. Yani arasında biraz boşluk çok oldu ama genel denemeler arka arkaya olduğu için onlar öyle denk geldi. Benim genel olarak düzenimde zaten haftada üç tane T Y T matematik branş denemesi atıyordum. Daha sonrasında uzun zaman sonra T Y T Türkçe çözeceğim. Cumartesi, pazar ve pazartesiye edat, bağlaç, ünlemi yerleştirdim. A Y T biyolojiye artık başlıyorum. Benim T Y T biyolojim biraz pek iyi anlaşamadığımız için daha bitirmemiştim. Ama artık bitse de bitmese de A Y T biyolojiye başlamam gerektiğinin farkına vardım. Ve ben de <clears throat> sinir sistemlerinden hemen giriş bitiş yazdım yani. Bir günde bitiririm çünkü sinir sistemleri bildiğiniz üzere kolay ve kısa bir konu. Yani bir günde çalışarak bitirebilir. Onun da Biyotik'in A Y T fasikül fasikül kitabı var. Şu an yanımda değil ama onu da bir gösteririm. Gayet güzel kitap bu arada. Orada ilerlemeyi düşünüyorum. Daha sonrasında ilerleyecek olduğumda bilgi sarmaldan çözmeyi ya da apotes, apotemi sistemler almayı düşünüyorum. Daha şu an almadım. Daha sonrasında işçi problemleri koymuşum. Hem matematik denemesi hem işçi problemleri koymak biraz saçma gibi gelebilir size ama problemlere biraz daha hızlanmam gerekiyor. Çünkü normalde T Y T matematiği seksen dakikada falan çözüyorum. Bunu altmış dakikaya çekmek için problemlerde hızlanmam gerekiyor. Problemlerde hızlanmak için de ekstra her gün pro-, problem pratiği yapmam gerektiğinin farkına vardım. Ve son olarak F K B deneme analiz. Yani bugün ben de daha şu anlık M S Ü'ye kadar T Y T A Y T dengesi olarak T Y T'yi daha çok önde tutacağım. Ama M S Ü'den sonra full A Y T çalışmayı planlıyorum. Yani T Y T bu kadar önem göstermeyeceğim. Pazar gününe gelecek olursak pazar günü genel denemem var. Genel denemeyi de, e, Kopilot'un elli denemesini almıştım. Canlı rehberlik eşliğinde, yani canlı gözetmen eşliğinde o denemeye gireceğim. Onu bir deneyimlemek istediğim için gireceğim bu arada. Bu hafta ya aromat ya hız renk ya da orbital denemesini yapacaklarmış sanırım. Ona da girip bir yorumlayacağım yani nasıl oluyor, sistem nasıl, nasıl işliyor falan diye. Ona da bakacağım. Onu da sizi bilgilendiririm. Eğer deneme paketini satın almak isterseniz Furkan yüz koduyla üç bin liradan iki bin beş yüz liraya düşüyor bu arada. Onun da haberini vereyim. Pazar gününe gelecek olursak T Y T genel denemesi, türev soru çözümü. Türev bu arada maksimum minimum problemlere geldim. Yani son kısmı kaldı. Orijinalin, e, fasikülüne ilerliyorum. Onu da oradan bitireceğim, halledeceğim. İşçi problemleri yazmışım pazara. Bir de F K B deneme analiz yazmışım. F K B, F K B deneme ve Türkçe branş denemeyi her gün koymamın sebebi daha çok pratik, daha çok soruları görüp daha çok yanlışlarımı kapatma. Bu arada Türkçe'de bahsettiğim o deneme analiz kısmını F K B ve matematikte de yapacağım. Yani bu T Y T kimyayı ondan dolayı aldım zaten. Yani buldum bir yerden. üç adım. Atıyorum modern atom teorisinde yanlışım çıktı. Tak çözeceğim bir tane testi. Daha çok pekişmiş olacak. Evet.
Yani programımı genel anlamlarıyla böyle yerleştirdim. Bu, bu hafta T Y T biyoloji inşallah bitecek. Kalıtım bittikten sonra bir de ekoloji kalıyor. Ekoloji hem A Y T hem T Y T ortak konu olduğu için zaten çok sıkıntı çıkaracağını düşünmüyorum. A Y T fizikten hareket, hareket problemleri, hareket problemleri, problemler olarak bir de ekstra olarak hareket çözeceğim. Geometride A Y T geometriye geçiyorum artık. Çemberde açı, soru çözümü vesaire yapacağım. Permütasyona giriş yapıyorum bu hafta. Hem giriş yapacağım hem bitireceğim. A Y T kimyada hızlara geldim. Hızları da çözeceğim. Onları da bitireceğim. Son olarak bakmadığım bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. A Y T fizikten dediğim gibi onda da hareket, sabit ivmeli hareket, işte genç K, yaşlı K böyle şeyler var ya, onları çözüyorum. Siz de nasıl program oluşturuyorsunuz? Bana bunları belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü bu seriye başlamamdaki amaç zaten benim deneyimlerimi size aktarmak, sizin deneyimlerinizi bana aktarmak. Önceki videomun altında bir tane arkadaşımız işte ortak bir tane deneme yayını belirleyelim. Sonrasında sen de analizini yap. Hepimiz yorumlarda kaç net yaptığımızı vesaire tartışalım diye bir yorum yapmıştı. Bana gayet mantıklı geldi. Eğer size mantıklı geldiyse bunu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Yani ortak bir T Y T e, genel denemesi alabiliriz. O genel denemesiyle atıyorum ben videosunu çekerim ya da bir Discord veya Telegram gibi kanalda ben bunu paylaşırım, işte kim kaç net yaptı, ne yaptı, herkes kendi durumunu görebilir. Yani deneme kulübü çevrenizde olmayabilir ya da durumunuz buna yetmiyor olabilir. Onun için T Y T genel denemeleri alıp bu, bu şekilde yapmak mantıklı gelebilir. Yani siz de ne düşünüyorsunuz, bunu yazabilirsiniz. Bu arada M S Ö'ye daha başvurmadım. Onu da başvuracağım. Yani siz de başvurun. <clears throat> Başvurmanız iyi olur yani. Hele on ikinci sınıfsanız sizin için tam bir sınav provası olur yani. Biraz pahalı. Onun gayet farkındayım. Ama yapacak bir şey yok yani. Devlet bunu bu fiyat verdiyse mecburen girmek zorundayız. Ben de gireceğim. Daha yirmi yaşından küçüğüm ben. on dokuz yaşındayım. Seneye mezuna kalırsak giremeyeceğiz de mezuna kalmak gibi bir planım yok şu anlık. Evet, bugünlük bu kadar. İkinci video işleyiş nasıl devam ediyor videosu olacak. Üçüncü videoda programın tam bitmiş halini göstereceğim. Yani bitirebildiğim, bitiremediğimi şeklinde göstereceğim. Takipte kalın. Abone olun, like atın, beni destekleyin. Bu kadar diyorum. Bugünlük bu kadar yeter. Sayonara.